Jack London'dan Martin Eden'a karşılaştırmalı bir değerlendirme. Jack London, asıl adı John Griffith London, on iki Ocak bin sekiz yüz yetmiş altı, yirmi iki Kasım bin dokuz yüz on altı. Amerikan edebiyatının en ünlü macera ve siyasi içerikte eserler veren varoluşçu realist yazarlarından biri olan Jack London'ın eserleri elliden fazla dilde ve dünyanın birçok ülkesinde satış rekorları kırmaya devam ediyor. Neredeyse tüm eserlerinde ortak yön, yaşam kavgası ve bu mücadeleyi dile getiriş biçimindeki romantik üsluptur. Yakın tarih klasikleri arasında yer alan eserleri bizde de halen güncelliğini koruyan ve çok okunan eserler arasında değişmez yerini korumaktadır. Kendisi hayat görüşü olarak sosyalist bir bakış açısını benimseyen London'ın eserlerinde yaşam kavgasını romantik bir üslupla anlatırken çoğu eserinde de sert bir kapitalizm eleştirisi göze çarpar. Bu makalede amacımız Jack London'ın en çok dikkat çeken eserlerinden birisi olan yarı kuramsal otobiyografik eseri Martin Eden'ın iz düşümünde hayat kronolojisiyle paralelliklere dikkat çekmektir. Zira Martin Eden romanında Jack London'ın özyaşamsal hikayesine yer verdiği, onu yakından tanıyanlar ve edebiyat otoriteleri tarafından da doğrulanmaktadır. Şimdi hayat öyküsünden yola çıkarak adım adım Martin Eden penceresinden Jack London'a bir göz atalım. Jack London'ın annesi olan Flora Wellman, spiritüalist bir müzik öğretmenidir. Babası olduğu tahmin edilen William Cheney ise bir astrologtur. Ancak babası annesinin hamileliğini öğrendikten sonra bebeğin aldırılmasını istemiş, ancak buna karşı çıkan annesiyle yollarını ayırmışlardır. Burada o dönemin gazetelerinde de yer alan bazı spekülasyonlar vardır. Babası olduğu düşünülen William Cheney, iktidarsız olduğunu, dolayısıyla Jack London'ın babası olamayacağını, annesinin başka erkeklerle birlikteliği sonucu hamile kaldığını öğrenmesi ve onu aldırmasını istemesi beyan edilmiştir. London bu bilgiye ilk bakıcısı ve hayatında ilk anne figürünü oluşturan kadın olan Virginia Prentice'ten ulaşmıştır. Ancak bunlar iftira olmanın ötesine geçememiş bir takım iddialar olarak kalmıştır. Bu olay üzerine annesi silahla kendini vurarak intihar etmeye kalkışmışsa da yaralanarak kurtulmuş ve geçici bir hafıza kaybı ve ruhsal bir takım bozukluklarla yıllarca mücadele etmek zorunda kalmıştır. Bu süreçte dünyaya gelen London'ın bakımı da eski bir köle olan Virginia Prentice'a bırakılmıştır. Sonrasında annesi eski savaş gazisi, yeni başarısız esnaf olan John London'la bir evlilik yapmış ve Jack London annesiyle birlikte yaşamaya başlamıştır. Jack London hayatının bu sürecinde Oakland'dadır ve ilkokula başlamıştır. Ancak maalesef on dört yaşında okulu bırakıp çalışma hayatına atılmak zorunda kalmıştır. Martin Eden romanlarında baş kahramanın kendisi olduğunu düşünerek hayatı ve eserinde anlattığı Martin Eden'ı karşılaştırmaya başlayalım.
Jack London eserlerinde anlattığı gibi aslında çok da yoksul bir aileden gelmemektedir. Annesi bir müzik öğretmenidir. Ancak hayatında yaptığı yanlış eş seçimleri onun ruhsal durumunu bozmuş ve çocuğuna yeterince ilgi gösterip yanında olamamıştır. Bu nedenle London'ın eğitim hayatı kısa sürmüş ve erken yaşta çalışma hayatına atılmak zorunda kalmıştır. Önce bir konserve fabrikasında çalışmaya başlayan Jack, ağır koşullar altında on iki on sekiz saat süren çalışmaya fazla dayanamamış ve farklı arayışlara girmiştir. London bu sırada süt annesinden aldığı borç parayla edindiği küçük bir sandal sayesinde istiridye avcılığına başlamıştır. Ancak bu macerası da kısa sürmüş ve bir sürede deniz kuvvetlerinde balıkçı devriyesi olarak çalışmıştır. Romanında esas karakterin deniz işçisi olduğu bölümlerde anlatılanlar yaşamının bu yıllarındaki deneyimlerine dayanıyor olsa gerektir. Konserve fabrikasında yaşadığı deneyimler ve gözlemleri romanında kız kardeşi Mary ve diğer Market Caddesi'nin güneyinde yaşayan işçi kesiminden insanların anlatıldığı bölümlerde olayların yaşam zorluklarını anlattığı satırlara ruh vermiş ve okuyucuya da gerçek anlamda o şartların zorluğunu çok başarılı bir biçimde aktarabilmiştir. Jack London romanında da anlattığı üzere gerçekten de yaşadığı bölgenin yerel kütüphanelerinde kitap okuyarak kendini geliştirmiştir. Okuduğu eserler arasında kendi yaşamında motivasyon alacağı çok değerli örneklerle karşılaşmış ve onları kendine de rol model edinmiştir. Özellikle Odinia'nın Signa eserinde İtalyan bir köylü çocuğunun opera bestecisi olarak ün kazanması onu derinden etkileyecek ve ileride kendisinin de iyi bir yazar olabilmesi konusunda iç dinamiklerini harekete geçirecektir. Hayallerinin gerçek olabileceğini ve çalışarak bunu kendisinin de başarabileceğini görmüştür artık. Okumaları sırasında kendini, hayatı, evreni keşfetmenin yollarını öğrenmiş, farklı bakış açılarından edindiği bilgi birikimiyle dünyayı farklı bir gözle algılamaya başlamış, hatta fikirleri birbiriyle kıyaslayıp bunlardan çıkarım yaparak kendisi de yeni fikirler üretmeye başlamıştır. Artık her şeyi çok farklı görüyor ve ait olduğu sınıfın çok ötelerinde olduğunu hissediyordur. Ama bu onun bir idealistten çok bir realist olmasını sağlamış ve gerçeklikten asla ayrılmayan bir kişilik geliştirmesine yol açmıştır. O sırada tam da romanında anlattığı gibi lisede okuma kararı almış ve ilk yazınsal deneyimlerini de bu yıllarda gerçekleştirmiştir. Ancak bunlar başarısız deneyimler olarak kalmıştır. London tam bir okuma aşığıydı. Bunu bir üniversite diplomasıyla da taçlandırmak istedi ama maalesef aynı zamanda çalışmak zorunda olduğu için maddi imkansızlıklar buna olanak tanımadı. Sadece bir dönem devam edebildiği üniversitenin ona en önemli kazanımı Charles Darwin ve Friedrich Wilhelm Nietzsche'nin eserleriyle tanışma olanağını bulmuş olmasıdır.
Bu iki ismin daha sonraki yıllarda kendisine fikir dünyasını geliştirmek ve zenginleştirmek konusunda eşsiz katkıları olacaktır. Gerçek yaşamda da süreç aynen Martin Eden'da anlatıldığı gibi kendi kendini yetiştirmek adına adeta kendine okuma işkenceleri yaparak bir yandan da bunlardan derin bir haz alarak geçmiştir. London o süreçte bir de altın avcılığında şansını denemiştir. Romanında geçen inci avcılığı hikayelerinin esin kaynağı tam da bu deneyimleridir. Klondike'a gitmiş, uzun süren yolculukta birçok deniz işçisi gibi o da gıdasız kalmış ve iskorbüt hastalığına yakalanmıştır. İyileşme süreci de hiç kolay geçmemiş, bedeninde ağır hasarlar bırakmıştır. Altı ay süren bu dönemi de Klondike'da geçirmiştir. Romanında cüzamlıların kaldığı ada köyünden, oranın liderinden ve onun kurtulmasında rol oynayan prensesten bahsettiği bölümler buradaki yaşamının yansımalarıdır. London Dawson'a döndüğünde Bond ailesiyle tanışır. Bond ailesi London'ın ev sahibiydiler ve iki oğulları da üniversitede mühendislik okumaktadır. Sıkı birer cumhuriyetçi olan aile, London üzerinde iş etiğine bağlı bir sosyal vicdan ve sosyalist eğilimler sahibi olması yönünde derin etkiler yaratmışlardır. London artık okuduğu felsefi metinler ve ailenin yarattığı etkilerle aktif bir sosyalizm destekçisi olmuştur. yirmili yaşlarında sosyalizmi benimseyen London, Nasıl Sosyalist Oldum adlı makalesinde bu süreci ayrıntılarıyla anlatır. Kendisi de işçi sınıfından birisi olarak başladığı hayatında toplumun en alt tabakasını içinden geçerek çok yakından tanıma imkanı bulmuş ve kendini geliştirme sürecinde edindiği bu bilgi ve gözlemlerle sosyalizmi çok derinlemesine anlamlandırabilme olanağı bulmuştur. O dönemde London yazışmalarının sonuna devrim için diye yazarak imza atıyordur. Hatta o dönemde Amerika'nın farklı eyaletlerinde bu konularda konuşmalar yapmak için bulunmuş ve bu nedenle bir ay kadar da hapis yatmak durumunda kalmıştır. Martin Eden romanında hayatını bir kavgada kurtardığı Arthur'ın ailesiyle tanışmak üzere evlerine yemeğe davet edilmesiyle başlayan burjuva hayatını daha yakından tanıma süreci de tıpkı Bond ailesiyle tanışması gibidir. Bir farkla ki romanında Martin Eden azılı bir sosyalist düşmanı gibi anlatılırken Jack London gerçek hayatta tam anlamıyla bir sosyalisttir. Martin Arthur'lara davet edildiğinde onun kız kardeşiyle tanışır ve onun duru güzelliğinden çok etkilenir. İçinde bulunduğu evin ortamının sakinliği, döşemesindeki görkem, duvarlarındaki sanat eserleri ve kütüphanesi onu çok etkiler. Böyle bir hayata ait olmanın ve Ruth'a sahip olmanın hayallerini kurar. Ruth'un eğitimi, görgüsü, asaleti, bilgisi, eğitim hayatı Martin Eden'ı adeta büyüler. Ama Ruth'a ve o hayata erişmenin tek yolu ona göre kendini entelektüel anlamda yetiştirmekten ve bu yolla para kazanabilmekten geçiyordur. Ruth onu bu erişmek istediği yaşam biçimine ve sonrasında kendisine ulaşmakta gerçek anlamda motive eden yegane dinamiktir.
Bu süreçte London beden gücüyle çalışmaktan kurtulmanın tek yolunun beyin gücüyle üretmek olduğunu da keşfetmiştir. Bu farkındalık onun yaşamı boyunca yazmak, yazmayı iş edinerek meslek haline getirmek ve yoksulluktan çıkış ve onu zenginliğe eriştirmek konusunda bir araç olarak benimsemesini sağladı. Çok okudu, çok araştırdı. Gecesini gündüzüne kattı, birikimlerini kendi hayal gücüyle birleştirerek yazıya dökmeye başladı. Bu bir türlü verdiği emeğin karşılığını bulamadığı çalışmaları yaptığı sancılı süreç Martin Eden romanında çok can yakıcı bir biçimde aktarılmıştır. Etrafındaki hiç kimse ona inanmazken o bir an bile umudunu yitirmeden çalışıp üretmeye devam etmiştir. Ancak hikayeleri yayımlaması için gönderdiği dergilerden tek tek geri gönderilmekte ve bir türlü o elde etmek istediği maddi gelire ve başarıya ulaşamamaktadır. Hatta bir keresinde dergilerden biri eserine sadece beş dolar ödemeyi teklif ettiğinde yazmaktan vazgeçmek noktasına gelmiştir. Bu umutsuzluk ve vazgeçmişlik anında bir yayın evinden gelen beklenmedik teklifse onu bu kararından vazgeçirmiş ve büyük bir gayretle yazmaya teşvik etmiştir. Romanında Martin Eden'ın gelen yayın evleri tekliflerine bir yerden sonra hiç önem vermemesi, tekliflere karşı umursamaz ve kayıtsız kalışı, çalışmanın zorluklarının değerinin bu yayın evleri tarafından geç anlaşılmış olmasına bir tepki niteliğindedir. Gerçekten çok çalışmış ama karşılığını ondan çok daha zor almıştır. Sonunda istediğini elde etmiş, yazarak hayatını kazanmaya başlamış, ünlü bir yazar olarak çok da kazanmaya başlamıştır. Ama tüm zorlukları göğüsleyerek deneyimlediği yaşam sürecinde karşılaştığı burjuva çevresinden insanlar onların gerçek yüzlerini tanıma, içlerindeki kofluğu görmesine olanak tanımıştır. Ve bu buhranlı sürece Ruth'un ona bir başka gerçek anlamda güven duymaması, onun büyük bir yazar olabilmesine olan itimatsızlığı da eklenince onun burjuva hayatına erişme hayalleri de anlamını yitirmiş, adeta bir sabun köpüğü gibi sönmüştür. London artık eserlerinden kazanmaya ve hayatı yoluna girmeye başlamıştır. Oakland'ın Lake Merritt bölgesinde kiralık bir villada yaşamını sürdürmektedir. Ve orada şair George Sterling'le tanışmıştır. Şairle çok iyi bir dostluk kuran London ondan çok etkilenmiştir. Sterling karga burunlu ve aristokrat tavırları olan bir adamdır ve London ona Greek lakabını takmıştır. London daha sonra Sterling'i otobiyografik eseri Martin Eden'da Russ Brissenden karakteriyle ölümsüzleştirecektir. London'ın yazınsal kariyeri yolunda on beş bin ciltlik eser okuduğu tahmin edilmektedir. Sonraki yıllardaki bir röportajında kütüphanesini göstererek benim ticari araçlarım dediği bilinmektedir. London yazma işini edebi eserler vermek kaygısıyla değil, gerçekten de bir para kazanma aracı olarak görmüştür.
Hayatını ikinci evliliğinde gerçekten sevdiği kadınla birleştirip çiftlik yaşamına geçtikten sonra da yazma işini neredeyse tamamen bırakmış ve sadece ekstra çıkan masrafları karşılamak üzere yazma gereksinimi duymuştur ve gerçekten bu konuda çaba göstermediği de açıkça ortadadır. Ancak çiftlik kariyeri de tam bir fiyaskodur. Zengin toprak ağası rolünü iyi benimsememiş ancak çiftliğin gerçek sorunlarıyla da hiç ilgilenmemiştir. London eserlerini kurgularken eski gazete küpürlerini ve büyük oranda satın aldığı taslakları kullanmaktaydı. Martin Eden'da da yazı yazma kariyerinde belli bir noktaya ulaşmanın hemen öncesinde öykü yazıcılığında şablon üzerinde yazmayı keşfetmiş ve daha sonraki neredeyse tüm öykülerinde aynı şablonu farklı hikayeleri anlatmakta kullandığını anlatmıştır. Ancak gerçek yaşamında London defalarca intihalle suçlanmış, hatta birkaçında da bu suçlamaları kabul ederek özür dilemiştir. Jack London'a kadar olan süreçte edebi ürünler soylu sınıflar, burjuvalar ve aristokratlar için üretilen eserlerdi. London eserleriyle edebiyatın tüm sosyal sınıflar için olabileceği anlayışını topluma kazandırdı. Dolayısıyla Amerika'da proleter edebiyatının yaratıcısı Jack London'dır dersek hiç de yersiz olmaz. Hatta bu tezimizi bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında American New Messages dergisinin o Amerikan dehasının bugüne dek doğurduğu ilk ve tek proleter yazardır dediği satırlarla doğrulayabiliriz. Jack London henüz kırk yaşındayken yirmi iki Kasım bin dokuz yüz on altıda yaşama veda etmiştir. Onun ölümüyle ilgili üç ayrı senaryo bulunsa da birçok kaynağa göre intihar olarak kabul edilmektedir. London böbrek hastasıydı. Böbrek yetmezliği dolayısıyla çok ağrı çekiyordu. Acılarını dindirmek için sürekli morfin alması gerekiyordu. Bir iddiaya göre aşırı doz morfinden hayatını kaybetmiştir. Bunu intihar şeklinde yorumlayanlar hiç de az değildir. Böyle olduğunu düşündüren de büyük ihtimalle Martin Eden'ın hayatını intiharla sonlandırmış olmasıdır. Amerika'nın halen en çok okunan yazarlarından birisi olan Jack London'ın cesedi kendi vasiyeti üzerine yakılmış ve öldüğüm zaman küllerimin bu tepede dinlenmesini istiyorum dediği Kaliforniya'daki şu anki Jack London Eyalet Tarih Parkı olan yere gömülmüştür. Mezar taşı sürdürdüğü yalın hayatı yansıtırcasına sadece yosun tutmuş bir kaya parçasıdır. Martin Eden da bilindiği üzere yazma kariyerini en popüler olduğu zamanda bırakmış, artık üretmekten vazgeçmiş, yaşamda tüm çabaların ve her şeyin ona anlamsız geldiğini düşündüğü bir zamanda düştüğü boşlukta intihar ederek hayatını sonlandırmıştır.
Aidan'ı intihara sürükleyen çok sevdiği kadının ona asla inanmaması ve onu anlayamaması ve onu yegane anlayan kişi olan en sevdiği arkadaşı Brissenden'ın ölümü olmuştur. Diğer yandan entelektüel anlamda kat ettiği mesafenin ve verdiği emek ve gayretin karşılığı onun ihtiyacı olduğu ve umduğu zamanda gelmedi. Maddi anlamda düştüğü sıkıntılar onu manevi anlamda da çok sarstı ve yıprattı. Diğer yandan kültürel anlamda içinden çıktığı işçi sınıfının artık çok ilerisindeydi. Ulaşmayı amaç edindiği burjuva sınıfınınsa içerikte aslında ne kadar boş ve kof olduğunu zaman içerisinde onları daha yakından tanıdıkça acı içinde anladı. Onların gösterişe dayalı, şekilci ve duygudan uzak davranışları, boş inançları, geleneğe sıkı sıkıya taparcasına bağlılıkları onu adeta tiksindiriyordu. Görünüşte eğitimli insanlardı ama neyi bildiklerini bilemeyecek kadar cahildiler. Şimdi ne işçi sınıfına ne de burjuvaya aitti. Kimseyle aynı dili konuşamıyordu. Kendini gerçek anlamda hiçbir sosyal sınıf içerisinde konumlandıramıyordu. Jack London'ın ölümü gerçekten bir intiharsa onu bu sona getiren sebepler arasında yaşadığı bu kimlik bunalımının yeri de yadsınamaz elbette.